İlk maçta Barcelona'yı Trabzon'da 1-0 mağlup eden Trabzonsporlu futbolcular Barcelona'daki karşılaşmadan önce takımın büyüğü küçüğü yoktur diyorlardı ve karşılaşmaya bu inançla süratli bir şekilde başladılar. İşte Hami, karşılaşmada 7. dakika Hami rakibinden sıyrılıyor, Hami vuruyor ve top ağlarda. Dakika 7 ve Trabzonspor Barcelona karşısında 1-0 öne geçiyor, golün sahibi Hami. Amor topla buluşuyor. Amor, Petronovic'ten dönen top, Begiristain, dakika 14 ve durum 1-1. Karşılaşmada 30. dakika Amor kaleciden sıyrılıyor. Amor ve durum 2-1. Dakika 30. Serbest atış. Topun başında Koeman, Koeman ve gol. 32. dakikada Koeman'ın attığı gol ve Trabzonspor defansı artık tamamen dağılıyor. Petronovic uzanıyor ama top filelerde. Koeman bir defa daha sahneye çıkıyor. Karşılaşmanın 42. dakikası durumu 4-1 yapıyor. Trabzonspor'un ilk dakikalarda uyguladığı offside taktiği daha sonra Barcelona ileri uç elemanları bu taktiği bozuyorlar ve karşılaşmanın 44. dakikası Stoichkov topla buluşuyor, durumu 5-1 yapıyor. İlk 45 dakika Barcelona'nın 5-1'lik üstünlüğüyle sona eriyor. İkinci yarı karşılaşmada 70. dakika Soner topla buluşuyor, sert vuruyor ve Zubizarreta'yı bir defa daha mağlup ediyor Trabzonspor. Durum şimdi 5-2. Yine defansta açık. Karşılaşmanın 76. dakikası karar penaltı. Topun başında Koeman ve top filelerde. Dakika 76, durum 6-2. Karşılaşmanın 87. dakikası Stoichkov ve skoru belirliyor. Barcelona 7, Trabzonspor 2. Stoichkov'un skoru belirleyen golü. Stoichkov defansta boşluk ve top filelerde. Karşılaşma Barcelona'nın 7-2'lik üstünlüğüyle tamamlanıyor.